Gel gel gel. Gel. Kim elimden alacak?
Level atladınız. Aferin size. Elleriyle besliyorlar.
Ay, ay, ay.
Korktun mu? Korkmadın. Alıştınız çünkü.
Tamam, nasıl yiyecek? Dur. Elimizdekiler
Kızım arkalarından koşma. Korkutuyorsun. Anneciğim korkutuyorsun kuşları.
Bak anne nasıl yiyorlar. Dur, nerede? Birazcık alacağım duracağım. Elimdekileri kim yapacak? Ben de birazcık yiyeyim.
İlkkan farkında mısın? Kuş sayısı azalmış.
Belki başkaları, başkaları da veriyordur.
Hayır anneciğim.
Hayır, o kadar alma. Bak şöyle alacak.
Artık kuşlar evlerine gidiyor. Hadi bitirin de artık özgürlüklerine gitsinler anneciğim. Bırakın şu kuşları, rahat bırakın.
Hepsini dökeyim mi? Hayır, o kadar almak yok.
İlayda abiye de var kızım.
Şişmanlar var değil mi anne?
Evet annem, çok şişmanlattım bugün kuşları.
Anne, insanlar karnı çok büyük olunca patlayabiliyorlar mı?
Hayır anneciğim.
Neden kuşlar? Dur dur ben birazcık. Hayır peki anne.
Tamam, kavga etmeyin.
Ya hepsini dökelim mi onu? Yok. İki mi? Ya ya ben dökeyim.
İlayda abi de döksün.
Hadi gel şimdi yesinler.
Hadi bırakın artık yesinler. Oturun.
<laughs>
Kızım bardağı niye attın kuşlara?
Ah.
İçinde var mı anneciğim?
Var bir tane.
O yüzden o anı atmış herhalde. Getir annem, at anneciğim.
Buradan yiyebilirler. Ah, hadi dur dur. Bak böyle dursun anne. Birazcık toplayacağım ben anne. Ah, Yerler.
Kızım ne yapıyorsun?
İyi. Anne. Gelin yiyin.
İlkkan, İlayda kuşları çok mu seviyorsunuz?
Bak tamam olmazsa.
Oğlum hayvanlar evlerine gitmesi lazım. Artık güneş batmak üzere, bunların evlerine gitmeleri gerekiyor.
Ya bak buraya koyalım. Gelin.
Bak neden bu kadar az biliyor musunuz kuş? Çünkü herkes evine gitti artık.
Hadi yiyin. Hadi. Kediler de yesin.